Arkadaşlar merhaba, hepinize selamlar. Bugün 2 Ağustos 2020 Pazar günündeyiz ve Allah nasip ederse 3 Ağustos 2020 Pazartesi günü İstanbul saatiyle 18.58 yani akşam 7 dolaylarında Kova burcunda bir dolunay olacak Aslan Kova hattında. Ve ben her zamanki gibi haritaları hem Whole Sign hem Placidus olarak açtım ve her iki şekilde de sizlere yorumlamak istiyorum. Daha sonra da URANYEN bakış açısına ve asteroidlere göre de yorumlayacağım. Şimdi klasik anlamda ilk önce haritaya bakacak olursak arkadaşlar görebileceğiniz gibi teknik olarak Placidus'a göre bakıldığında 1-7 aksında olan dolunayımız Whole Sign'a göre bakıldığında 2-8 aksında görünüyor. Güneşin ve Ay'ın Placidus sisteminde 1-7 aksında olması ve 1-7 aksında aynı zamanda Jüpiter, Satürn, Plüto gibi güçlü kombinasyonların olması ve yine yükselenin de Oğlak enerjisiyle yükselen yöneticisinin de birinci evde olduğu konumlarda konunun temel olarak ben-sen hattında olduğunu söylemek mümkün olur. Buradaki ben-sen hattı tabii ki biz ve ben ve diğerleri noktasında çalışacaktır. Güneş ben enerjisini çalıştırırken Kova'nın biz enerjisini çalıştırdığı ay ile karşı karşıya olmasında Güneş'in aslında astrolojik olarak düşük bir konumda olduğu 7. evde yerleştiğini fakat aynı zamanda kendi gücünde yani Aslan'ın yöneticisi olması sebebiyle kendi gücünde, kendi dediğinde dedik olduğu bir etkiyi de çalıştırdığını söylemek mümkün. Biz hattını çalıştıran ascendant kısmı ise ayın da tabii burada Kova ile beraber yine yöneticisiyle aynı enerjide, aynı evde olduğunu düşünecek olursak burada temel prensip olarak hayata karşı duruşumuz ile diğerlerinin bizleri ne kadar anladığı, ne kadar algıladığı aslında söz konusu. Özellikle kadın erkek ilişkilerinin bu dolunay enerjisiyle çok ciddi anlamda boşanmalar, kopma noktaları, ayrılıklar, yön değiştirmeler şeklinde çalışıyor olduğunu bilmeniz gerekir. Özellikle bu hattın içerisinde Uranüsyen bir şekilde Güneş-Uranüs kombinasyonunda görecek olursanız eğer Güneşle Ay arasında yani kadın ve erkek arasında çok ciddi anlamda ani ve beklenmedik ve özellikle de yükselen Oğlak olduğu için ve diğer gezegenler de Oğlak enerjisinde çalıştığı için Satürn'den sebep tam anlamıyla şimdiye kadar yapılan emeklerin, çabaların boşa gittiğine dair bir tür duygusal altyapıyla, çünkü ayın yöneticisi Merkür Yengeç'te, altyapıyla gelerek yeteri kadar taşınmak, yeteri kadar birini sırtında taşımak, yeteri kadar diğerinin yükünü paylaşmak noktasında üzerine düşen her türlü görevi yaptığına inananlar açısından değerlendirmek gerekirse bu aks hem fikirsel hem zihinsel hem de Realite anlamında lokasyon olarak da ayrılıkları çalıştırıyor. Şimdi buradaki ayrılık tabii ki herkesin içinde bulunduğu duruma göre çok farklı açılarda değişebilir. Buradaki ben-sen hattında Güneş'in 7. evde olması, her türlü anlaşma zeminlerinden aslında yaşam enerjisine bağımsız olmaya, kişilerin kendini tercih etmeye doğru giden bir enerji çalıştırdıklarını gönderiyor. Öte taraftan ayın Oğlak'ta ve bütün Oğlak stelyumu, ayın Kova'daki enerjisi Oğlak stelyumuyla beraber çalışan Satürn, Jüpiter, Plüton açısından düşünüldüğünde olayların artık kaldırılamayacak, taşınmayacak boyutlara gelmesi, bu sebeple de artık yükün çok fazlalaşması, bu yükün fazlalaşması sebebiyle aslında hayatımızdaki insanlarla yollarımızı ayırmamız gerektiği noktasında çalışıyor. Tabii ki bu yollarımızı ayırmamız gerektiği her zaman her realitede aynı olmak zorunda olmayacağı için bu temel olarak iş ayrılıkları, parasal ayrılıklar, ortaklık ayrılıkları ya da en basitinden ev almak, evden çıkmak, eve taşınmak gibi bir takım durumları çalıştıracaktır. Özellikle ayın yöneticisinin Yengeç'te ve Merkür'de 7. evde olması ani gelişen durumlara karşı duygusal reaksiyonlar ve duygusal tepkiler vermeye çok açık bir noktada olduğumuzu da gösteriyor. Bu noktada da olayları zihinsel anlamda analiz ederken genel olarak geçmişe bağlı, çünkü bütün gezegenler retroda, geçmişe bağlı duygusal hatırlamalar, geçmişteki hafızalar, anıların canlanması ve bunlara dair artık kişilerin kendi adına yapabileceği her şeyi sonuna kadar yaptıktan sonra artık bundan sonra yapacak bir şey olmaması sebebiyle yollarını ayırmaya karar vermeleri şeklinde tezahür edecektir. Özellikle Uranüsyen etkinin burada çok güçlü olduğunun altını çizmek isterim. Güneşin ve Ayın Uranüs ile olan bu ilişkisinde aslında gerçekten iki şey çalışıyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi artık yolları tamamen ayrılması gereken kişiler için çok net bir şekilde sistemsel anlamda ve de geriye dönüş olmaksızın bir bitiş söz konusu. Bunu tabii hayatın her alanında düşünebilirsiniz. İş hayatınızdan, ortaklıklarınızdan da bahsetmek mümkün. Bu noktada yollarınızın ayrılma durumları söz konusuysa işte bulunduğunuz çevreden, belki ailenizden, belki yıllardır çalıştığınız iş yerinizden çok net bir şekilde artık yollarınız ayrılıyor. Artık yeni bir döngü, yeni bir sürece başlıyor her iki tarafta. Fakat eğer sizin yaşam planınızda bu birliktelik ya da ortaklık ya da süreçler devam ediyorsa bile buradaki Uranüs enerjisi her iki tarafın da kendilerini yeniden ayarlamalarını gerektirecek ani ve beklenmedik bir takım durumların çıkmasına bağlı olacak olarak değişecektir. Özellikle Uranüs'ün tam olarak aslında ICMC hattında sınırında olması, insanlar arasındaki ilişkilerde iş hayatının ya da toplumsal duruşun ön planda olacağı, iş hayatına bağlı olarak ya da aile hayatına bağlı olarak aile bütünlüğü bozulmasa bile eşle çocuklar bir tarafta veya işte evin erkeği bir tarafta, kadın ve çocuklar başka tarafta gibi bir takım durumlar söz konusu olacaktır. Tabii ki bu en güzel şekilde olsun. Bazı realitelerde mesela erkeğin iş hayatında olması, kadın ve çocukların hep beraber tatile gitmesi şeklinde de çalışabilir. Veya bazı hayatlarda işte çocukları bir yere bırakarak karı kocanın daha uzak bir yerlere çalışmaya gitmesi olarak da çalışabilir. Veya bazı hayatlarda ise işte uzun süreli ayrılıkların içinde barındırdığı fakat aslında bu ayrılıkların da aslında aile bütünlüğünü maddi manevi korumakla alakalı bir süreçte olması söz konusu olabilir. Temel prensipte Satürn arkadaşlar Ayda Kova ve Oğlak enerjisindeki yönetimiyle şunu söylüyor. Hayat sorumlulukların yüklenilmesi noktasında eşit ve adaletli bir dağıtım istiyor. Burada taraflardan biri çok fazla sorumluluk yükleyip diğer taraf son derece bencil ve kendi ayakları üzerinde duramayan bir etkiyi çalıştırıyorsa eğer, burada sistemsel bir müdahale olduğunu ve hatta bunun Uranüs'le olduğunu da bilmelisiniz. Şimdi bu noktada Uranüs dengelerin eşitlenmesi gerektiğini söylüyor. Nitekim Ay Kova burcunda ve yöneticisi, modern yöneticisi açısından düşünürsek de dengesizlikler söz konusu. Buradaki dengesizlikler bu harita açısından bakıldığında kadının aleyhineymiş, yani dişil enerjinin aleyhine imiş gibi görünüyor. Fakat bu olayların olmasının temel prensibi zaten kadın erkek arasındaki dengeyi olabilecek en doğru, en sağlıklı şekilde çalıştırmak. Şimdi tabii ki Holstein ile Placidus arasındaki farkı bir de Güneş'in 8. evde, Ay'ın 2. evde olduğu noktalarda değerlendirmek gerekir. Burada gördüğünüz gibi Uranüs de 5. eve geliyor. Burada eş, aile ve çocuklarla ilgili durumlarda ana konunun kriz kaynaklı olduğu, yani eşin ya da erkek figürlerinin maddi krizler ya da parasal konularla alakalı vermeleri gereken ani ve radikal kararlar ve buna bağlı olarak da ailenin bu koşullardan etkilenmesi, özellikle çocukların da söz konusu olduğu durumlarda çocuklara göre bir yaşam planının yeniden düzenlenmesi durumu söz konusu. Çünkü Merkür'le şans noktasının, tabii şans noktası doğal olarak dolunay olduğu için 7. evde olacaktır. Merkür'le şans noktasında 7. evde olduğunu düşünmek lazım. Bu açıdan bakıldığında zaten Merkür'ün Mars ile olan ve Jüpiter'le olan şuradaki tek karesinde, yani Mars Merkür arasında olan açı uzaklaşıyor. Fakat Jüpiter etkisiyle, Satürn etkisiyle Merkür aslında hattan çok da ayrılmamış oluyor. Bu şu demek arkadaşlar, temel prensip olarak Mars 3. ve 4. ev prensibini çalıştırıyor. Mars 3. ve 4. ev prensibini çalıştırdığında bilin ki aile içerisinde Tartışmalar, kavgalar, huzursuzluklar, çekişmeler söz konusu olacaktır. Şiron açısından düşünüldüğünde bunun kişilere birbirlerine söyledikleri ya da davranışları yüzünden can yakıcı durumlarla karşılaşılması söz konusu. Tabii ki burada Placidus'a bu ikinci eve geldiği için bu can yakan konuların arasında para veya parasızlık durumlarının da olduğu, eril figürlerin paraları yeteri kadar sağlıklı yönetememelerinden kaynaklanan mağduriyetler sebebiyle belki bazı koşullara girilmiş olmasından bahsetmek mümkün. Şimdi tabii ki hayatı çok boyutlu algılamak lazım. Olaya sadece kadın erkek ilişkileri açısından değil, genel o enerji açısından bakmak lazım. Fakat tabii ki güneşli ay temel olarak eril ve dişil faktörleri, yani kadın ve erkekleri anlatır. Fakat olaya halk ve devlet açısından bakmamız gerekirse maddi anlamda halkın üzerindeki ağır sorumluluk ve yükün devlet tarafından paylaşılması veya yükün taşınmasına yönelik bir takım kararların çıkartılmasıyla alakalı çok büyük bir baskı yaratılması söz konusu. Bu da ekonomik dengeler açısından mali yükler konusunda devletin vereceği bir takım yasal kararlar, kanunlar şeklinde tezahür edecektir. Buradaki retro enerjisi bu kararların aslında çok geç kalmadan alınması gerektiğini, bu kararların alınarak bir an evvel uygulamaya konulduğu takdirde maddi anlamdaki krizlerin çözülebileceğini, devlet destekli, çünkü Güneş 8. evde destek ya da paylaşılan kaynakları anlatır. Devlet destekli kaynaklar, krediler, borçlanmalar vesaireler gibi durumların olacağını ve bunların halk üzerindeki yükü biraz daha hafifletmek veya paylaşmakla alakalı bir takım çözümlemelere ulaştırılmak üzere yapılmak zorunda olduğunu söylemek isterim. Öte taraftan Kuzey Ay düğümü ile Venüs'ün 6. evde olması, bakın burada da 5 ve 6. ev enerjisinde temel olarak çalışma hayatı ile beraber çalışan kişilerin, çalışan kesimin parayı emeklerinin karşılığında, çünkü burada Ay ile Venüs ve Kuzey Ay düğümü arasında element üçgeni var. Bunlar para ve varlık evleri. Dolayısıyla burada çalışan kesimin, emek gösteren kişilerin emeklerinin karşılığını para olarak alacaklarını, fakat bununla birlikte de birden fazla alanda, çünkü ikizler çokluğu gösteriyor olduğu için birden fazla alanda çalışmak zorunda kalmak, belki gece gündüz çalışmak veya iş hayatını biraz fazlasıyla parçalara bölmek noktasında çalışacaktır. Sistemsel olarak paranın aslında tutulması gerektiğini ve MC de bunu çalıştırıyor çünkü paranın kontrolünün ve idaresinin yönetilmesinin öğrenilmesi gerektiğini ve burada hem şirketler açısından işçi çıkartmamak adına işte devlet destekli bir takım ödemeler ya da krediler ya da borçlanmalar ile aslında iş gücünün hala tutuluyor olması veya devam ediyor olmasına çalışılması durumu söz konusu. Burada özellikle 6. ev açısından konuların maddi anlamda Venüs ikizler parayla ilgili konular söz konusu olduğunda çözümün çalışmak, bireysel olarak çok fazla emek sarf etmekle alakalı olduğunu bilmelisiniz. Buradaki tek konu şu aslında. Burada emeği sarf edenler vardır mutlaka ki, fakat tek taraflı bir emeğin sarf edilmesi diye bir şey söz konusu değil. Sarf edilen emeğin her tarafa eşit olarak, her kişinin eşit olarak görev ve sorumluluklarını yerine getirmesi, almasıyla alakalı bir süreci çalıştırdığını bilmenizi isterim. Neptün'ün tabii ki ikinci evde ve retroda olan yerleşimi, MC ile olan ve Merkür'le olan bağlantısı ister istemez bu maddi konulardaki belirsizliğin gelecek kaygısı ve korkular şeklinde tezahür etmesine sebep olacaktır. Tabii ki burada ana akslardan en önemlisinin Merkür-Satürn hattı olduğunu da söylemek söz konusu. Merkür-Satürn hattı söylenilmemiş, konuşulmamış gerçekler anlamına geliyor. Özellikle Merkür Yengeç'teyken bu duygusal anlamda bir duygusallığı ağır basan bir zihin çalıştırmak ve bu zihnin de aslında daha çok kendisine bireysel olarak yeteri kadar işte dediğim gibi taşımaktan kaynaklanan artık bir limitinin dolma durumu anlatılıyor. Buradaki limit dolunmasıyla da Satürn, Plüto ve Jüpiter'le beraber artık hak, hukuk ve adalet geçtiğinden, kul hakkı çalışıyor olduğundan artık insanların birbirleriyle ilgili konularda, iş hayatında olsun, ortaklıklarda veya ilişkilerde olsun, birbirlerine daha fazla hak geçirmemek adına bir takım mesafeler koymaya, yol ayrımları yapmaya ihtiyaçları olduğunu zaten ana eksen olarak söylüyor. Açıkçası çok sert, bir o kadar da dramatik bir dolunay. Dramatizasyon kısmı Merkür-Satürn'den kaynaklanıyor. Sertlik kısmı da Jüpiter-Mars karesinden kaynaklanıyor. Buradaki Jüpiter-Mars'ın hem 3 ve hem 4. evlerde yerleşiyor olması, yanındaki Şiron'la da bağlantı olarak düşünüldüğü zaman kişilerin kendi haklarını aramak uğruna birbirlerine karşı son derece sert, agresif bir takım yönelimlerde olma durumlarının olacağını gösteriyor. Teknik olarak Güneş'in bir dolunay enerjisi 8. evde olması benlik ve egonun tam anlamıyla ölmesi ve kişinin görev ve sorumluluklarında egoyu bir kenara bırakarak belki de şimdiye kadar daha önce hiç yapmadığı ya da yapmayı düşünmediği konulara doğru gitmesi, insanlardan yardım alması, birlikte hareket etmesi veya ortak kaynakları paylaşmak yönünde bir takım hareketlerde, taleplerde bulunması anlamına gelir. Bu tabii ki Aslan Güneşi için ego duvarlarına doğru yapılmış çok ciddi bir saldırıyı anlatıyor. Bükülmeyen ruhlar ve Direnen, hala direnen, bükülmeyen, kendini değiştirmeyen ve bir noktada artık yolunu, yönünü bulamayan ruhlar için tam anlamıyla bir çözülme durumu söz konusu. Buradaki Uranüsyen dolunay enerjisiyle aslında daha önce yapmam dediğiniz her şeyi bu dolunayın enerjisiyle kuzu kuzu yapar hale gelebilirsiniz. Buradaki tabii ki artık konu bir noktada sorumlulukların altına gönüllü olarak girme prensibi. Mars'ın Jüpiter'le olan etkisinde hak, hukuk, adalet talep ederken buralarda aşırıya kaçmak, abartmak ve haklıyken haksız konuma düşmek gibi bir takım durumlar söz konusu olabilir. Bu konulara özellikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. İlişkiler, iletişimlerde yanlış anlamalar, Neptün retrosu hem ikinci ev hem üçüncü evde olduğu için birbirini tam olarak anlayamamaktan kaynaklanan veya olaylara duygusal bakmaktan kaynaklanan, çünkü Jüpiter burada Oğlak enerjisiyle aslında ruhsal anlamda kişilerin buradaki haksızlıkları hazmedemediklerini ve bu dolunay enerjisiyle de bunun çok fazlası duygu boyutunda ortaya çıktığına işaret ediyor. Hayatlar açısından çok sert olan bu dolunay için aslında bir tür tam anlamıyla bir kopma noktası, bir tür suyun dolması, artık limitin aşması, artık bundan sonra gidilecek yol kalmaması gibi bir durumu çalıştırıyor olduğunu bilmenizi isterim. Bu dolunay tabii ki gökyüzü hiçbir zaman insan aleyhine çalışmaz. Burada doğru davranış modeline geçmekle alakalı bir yoğun baskı var. İnsanların öncelikle zihinsel olarak kendilerinde, geçmişlerinde analiz ederek bunu geçmişte şöyle hatalıydım, artık bu noktada bunu böyle yapmam lazım. Aksi takdirde kendi kendimin hakkına, hukukuna giriyorum noktasındaki bir algıya geçerek doğru davranış modeline geçmelerini gökyüzü sağlamaya çalışıyor. Tabii ki Satürn deneyimleri kolay deneyimler değildir. O yüzden burada herkes kendi yaş grubuna göre nasibini alacaktır arkadaşlar. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Gelelim URANYEN prensibiyle Güneş-Venüs kombinasyonunu şöyle görebileceğiniz gibi aslında konu maddi konularla kaynaklı kavgalar veya krizler şeklinde yönetilse bile aslında kadın ve erkeğin ya da güneşin ve ayın, yani devletin ve halkın parayı, var olan parayı doğru bölmek, doğru kaynaklarda herkese adalet, herkese eşitlik noktasında bölmekle ilgili bir savaşı var. Ve bu noktada Güneş, Ay, Venüs karşıtlığı URANYEN prensipte paranın var olduğunu ve bunu doğru bir şekilde bölünmesiyle ilgili bir yaşam sınavı içerisinde olduğumuzu gösteriyor. Uranüs'ün etkisi burada çok kişilerin bile kontrol edemeyeceği ani gelişen olayların da ister istemez bir insanları bu noktaya, bu hale taşıyacağı Yani bir noktada sizin bu konularla ilgili doğru davranış merkezinde olmanızı istiyor sistem. Cupido ilişkiler, aile demektir. Plüto da biliyorsunuz dönüşüm demek. Özellikle Satürn Jüpiter orta noktası ve Merkür Jüpiter orta noktası çocuklara bağlı, sosyal hayata bağlı, iş hayatına bağlı olarak aileden kopuşlar. Burada eğitim sebebiyle belki uzaklara gitmek, aileden ayrılmak veya aile üyelerinin birbiriyle artık yollarının ayrılması. Bu ebeveynler çocuklar ilişkisinde olabilir, karı koca ve karı kocalar, yani ailelerin dağılması şeklinde de olabilir. Burada plütonik enerji çok güçlü bir dönüşümün herkes için çalışıyor olduğunu gösteriyor. Öte taraftan sağlık konuları aslında gündemimizde olmaya devam ediyor. Buradaki sağlık konuları biraz da karma asteroidi ile ilgili. Yani ne ekersiniz onu biçersiniz noktasında. Çünkü özellikle Hygeia asteroidi bazı alışkanlık ve davranış kalıplarının hala değiştirilmediği takdirde bünyelerde zafiyetler ve sağlık sorunları şeklinde tezahür edebileceğini gösteriyor. Bu dolunay aslında sağlık konularını çok fazla aktifleştirmiyor. Bu dolunay daha çok kişilerin hayata rasyonel bir perspektifle, üst bakışla bakarak yapmaları gereken doğru davranışları yapmalarıyla alakalı. Satürn'ün burada Merkür'le beraber çalışıyor olması ve hemen yanındaki Sphinx asteroidi temel olarak söylenilen lafın nereye gidiyor olduğunu bilmemek ya da kişilerin kendilerini bekleyen gelecekteki öngörülerini hiç olmaması anlamına gelir. Burada aslında öngörüye de bir ihtiyaç olmadığını söylemek isterim. Yani gökyüzü size önünüzü bilerek ilerleyin, görerek ilerleyin demiyor. Gökyüzü şu anda hepimize sorumluluklarınızı alarak ilerleyin diyor. Bu sorumluluklar içerisinde sizin gelecekte ne olacak acaba diye kaygılanmanıza gerek yok. Gelecekteki olacaklar sizin şu andaki sorumluluklarınızı doğru alıp kendinizi doğru yönettiğiniz koşullara göre belirlenecek. Çünkü gelecek kişinin kendisinin yaratabileceği de bir şeydir aynı zamanda. Bu aradaki farkı ve algıyı çok iyi anlamanızı isterim, dilerim hepiniz için. Temel olarak Ağustos ayı zaten Güneş'in aslan enerjisini maksimum çalıştıran bir etkide olduğu için ve özellikle Güneş, Ay, Venüs'le beraber aslında kadın erkek ilişkileri açısından da sevgi konularının ciddi anlamda sınava tabi tutulacağı, aileyi bir arada tutmakla ilgili her iki tarafında eşit savaşlar ve mücadeleler vermesi gerektiğini bir kere daha altını çiziyor. Buradaki konu görünürdeki konunun para ama arka plandaki konunun yükü ve sorumluluğu paylaşmak olduğunun altına dikkat etmenizi tavsiye ederim. Merkür Yengeç Burcu'nda ve aynı zamanda Satürn'le beraber özellikle yine ev içerisinde evle ilgili bir takım konular, taşınmak, yer değiştirmek, belki evde tadilat yapmak veya işte su tesisatı, şunlar bunlar gibi durumlarda tesisatlar değiştirmeye gidebilecek durumları anlatır.
Evde yine bu dönemde belki tatile gitmek sebebiyle evden uzaklaşmak veya kişinin biraz içinde bulunduğu ortamdan uzaklaşarak çekip giderek belki uzaklarda kuş bakışı bir şekilde hayatı tekrar düşünmesi anlamına geliyor. Burada zafiyet noktasında kişilerin temel zafiyetleri noktasında çocuklar, çocukların geleceği ve bunlarla ilgili parasızlık gibi bir takım durumlar olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat burada aslında dediğim gibi gelecek yapılanması şu anda yapacağımız davranışlarla da çok bağlantılı. Gökyüzü özellikle tabii ki Jüpiter, Mars bir arada olduğu zaman burada abartılardan ve aşırılıklardan kaynaklanan durumların kişilerin başına çorap örebileceğini gösterir. Nitekim buradaki Niobe asteroidi de özellikle bu dolunayda fazlasıyla gözyaşı dökebileceğimizi anlatıyor. Buradaki gözyaşı lütfen çaresizlik gözyaşı olmasın. Bunun çaresizlik gözyaşı olma, yani daha doğrusu çaresizlik gözyaşı dökmenize gerek yok. Çaresizlik içerisinde değilsiniz. Şimdiye kadar yapmanız gereken fakat yapmadığınız, bir şekilde sorumluluktan kaçtığınız, ihmal ettiğiniz ya da ertelediğiniz konuların artık yumurtanın kapıya dayanmasıyla kaynaklanan bir sürecini anlatıyor. Burada yapılması gereken günah keçisi aramadan Nemesis asteroidi burada hiç herkese karşı ön yargısız bir şekilde sorumlulukları almak yönünde olacaktır. Açıkçası biliyorsunuz yeni ayları, dolunayları çok severim. Uzun zamandır yeni ay ve dolunay yorumlarımda en etkili ve en sert etkilerin olduğu bir dolunay olduğunun altını çiziyorum. Hiçbir şey boşa yaşanmıyor. Dolayısıyla burada yaşanan konuların kişilere şu anda çok acı verici olduğunu ve dramatik ve trajedikmiş gibi göründüğünün çok farkındayım. Fakat gökyüzü bu kadar sert durumlar altındayken hayatın sizden beklediğini soğukkanlı bir şekilde, aynı yükselenin kova oğlak olması gibi, ayın kova olması gibi hayata rasyonel bakmayı, kuş bakışı bakmayı, olayların kurbanı değil yöneticisi olmayı, sorumlulukları paylaşmayı ve gönüllü olarak da bazı durumlara razı gelmeyi seçmeniz gerekir. Doğru davranış modeline geçtiğiniz takdirde gökyüzü sizden bütün etkilerini kaldıracaktır diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Tekrar hayırlı bayramlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.